Hepinize merhaba gençler gençler. Bugün beraber Brawl Stars oynuyoruz ve bugün Brawl Stars'ta yeni şeytanlar özelliği geliyor ve yeni uyandığım için böyle, böyle gözüm şey olabilir ve çok sesim kötü olabilir, kusura bakmayın diyorum. Ve e, sizlere bir duyuru da yapmak istiyorum. Böyle bir mega kumbara bastığımızda zaten görüyorsunuz şu anlık O D G T R krallığında başkan yardımcılığım var. Yani, yani bir yetkili gibi bir şeyim. O D G T R krallığı zaten O D G T R kanalında biliyorsunuz. Şöyle e, açıklama kısmına da zaten koyun, bilmeyenler onda abone olabilir ve e, onun kulübündeyiz. İkinci kulübündeyiz daha doğrusu. İkinci kulübün başkan yardımcısıyım. Siz de ikinci kulübe katılmak isteyenler veya birinci kulüp burada O D G T R diğerde iki üç de var zaten, O D G T R yazarsanız kulüp ara kısmına diğer kulüp, diğer kulüpleri de görebilirsiniz. Yani o kulüplere katılırsanız güzel olur. Ben de bir destek amaçlı böyle bir duyuru yapmak istedim. Yani katılırsanız güzel olur. O yüzden yani kulübünüz yoksa katılabilirsiniz. Yani o kadar, başka diyecek bir şeyim yok. Ve bunun da dışında like atmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bu videoya da beş like gelirse artık. Şeytan etkinliği üç dakika sonra geliyor ve tabii ki de şeytan etkinliği dışında burada Trank karakteri dört yüz T L, yani üç yüz kırk T L geldi. üç yüz elmas falan veriyormuş lan, oha. Yani keşke alabilseydik, güzel olurdu yani. Ee, bayağı üç yüz elmas ve beş bin altın için bile bu teklif alınabilir, haberiniz olsun yani. Yani çünkü şuraya bakarsanız üç, üç yüz elmas kaç ki abi? üç yüz elmasın kendisi zaten üç yüz kırk T L. Yani eksi olarak Tran karakteri de veriyor, beş bin altın da veriyor yani, öyle düşünün. Ve burada da artık indirimli teklifler geliyor. Böyle artık neydi, mücevherler indirilme oluyor, yani indirime giriyor. Artık açılmasına bir buçuk dakika kaldı, yani bu kitap artık açılıyor, evet. Şeytani şeyler gelecek böyle. Ve bunun melekler versiyonunu da yapmıştık. Yukarıdaki i butonuna koyuyorum. Melekler geldiğinde de onu öyle bir açmıştık, şey yapmıştık. Ve bunun da yanında mega kumbara geliyor. Ama mega kumbara bir saat sonra geliyor. Aşamalı da bir saat sonra geliyor. Aşamalının şeylerini de açardık ama onu da ben bir saat sonraki bir videoda mı yapsam bilmiyorum. Yani ama zaten ne çıkacağını biliyoruz. Biz sadece böyle şeytana etkinliği geldi adına bir video yapalım diye böyle bir video yapıyoruz. Neyse. Evet, son yirmi beş saniye kaldı. Tekrar hatırlatma yapayım. Like atmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ve burada kul-, klana gelebilirsiniz. Birinci klana, ikinci klana, üç, dört de var. Onlara da bakıp bulabilirsiniz. Yani orada getirirseniz çıkar. Neyse. Son on saniye kaldı. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve geldi mi? Gelsin bakalım. Geldi mi? Geldi mi? Gelmedi. Evet, birazcık daha geç yükleniyor. Mesela burada yeni etkinlik başladı falan da diyor. Burada mesela yeni etkinlik. Şu tek hesaplaşma. Hesaplaşma plus daha doğrusu o ama. Ve bu arada burada gördüğünüz gibi güneş şöhreti de olduk. Yani onu da zaten paylaşmışımdır diye hatırlıyorum. Paylaşmamış da olabilirim. Neyse. Böyle de yeni profil yaptım böyle. Böyle full sarı. Saf altın çakı da koydum böyle. Orkestra şefini de koydum. Evet. Böyle bir şey oldu. Evet, şu anlık geldi. Evet. Güzel geldi. Burada Güzel. Şeytan Emz var bende sadece. Diğer hiçbiri yok. Ama şeytan şey var. Şeytan Mortis'in parlak Mortis hali var yani. Diğer kostüm var. Onun dışında bende yani bunların hiçbiri yok. Bunu zaten şeyden geliyor. Bunların ikisi bak bu gelmese de olur. Bu zaten bende Firavun Otis var. Şeytan Otis gelmese de olur. Şeytan Willow gelirse güzel olur. Şey Zebani Bull'la İblis Gaz gelse güzel oluyor. Özellikle de İblis Gaz gelirse güzel olur. Zaten Gaz'da kostüm yok. Öyle. Burada yeni etkinlikler geldi. Ruh toplayıcı falan. Ee, savaş arenası geri gelmiş. Burada şeyler zaten biliyorsunuz. Ve dükkanda da bir tane şeytan şeyi verilecekti diye düşünüyorum. Yok, verilmemiş. Bir dakika, güç puanıyla bir açalım. Ee, dükkanda bir tane şeytan stylesi verilmiyor muydu? Verilmiyor muydu abi? Verilmiyormuş herhalde. Neyse biz bir tur madem bir kazanalım o zaman. Bir tur kazanalım, ondan sonra bir iki tane şeytan stylesi mi açalım diyeceğim de iki tane şeytan stylesi de açamıyoruz herhalde. Bir dakika. Ee, on ikide mi girmek lazımdı o zaman? Yani ben bu videoyu on iki ile birleştirmem mi lazım? Evet bakalım ama hiçbir şey olmadı. Dördüncü olduk ama hiçbir şey olmadı. Şöyle bir bakalım. Hiçbir cacık yok. Evet yani dükkanda da bir şey yok. O zaman biz bunu on ikideki video ile birleştireceğiz. Yani on ikide tekrar geleceğim. Mega kumbarayı da açacağız. Ee, aşamanın yeni şeylerini de açacağız. Şurada ilerleyeceğiz büyük ihtimal. Onları da açacağız. Neyse o zaman bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Yani daha doğrusu sona gelmeyeyim yani. Atlayalım böyle. Sizin için bir saniye geçecek, benim için bir saat geçecek. Neyse o zaman hazırsanız devam edelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve bugün e, bugün dediğim devam ediyoruz. Hemen şöyle şurada yirmi beş altın falan geliyor. Mega kumbara da bitti. dörtte beş yaptık zaten. Gördüğünüz gibi videonun başında da gördünüz herhalde. Ve mega kumbara açıyoruz, evet. Bas abi, bas abi, bas abi ve açılıyor. Gel bakalım. yetmiş dört mücevher. Ya bu mega kumbara kesinlikle bir şey gelmesi lazım. Rework gelmesi lazım. yetmiş dört mücevher ne ya? üç yüz altmış dokuz altın, yüz elli bir güç puanı ve on bir tane serisi. Hemen şöyle açmakla başlayalım. yüz elli kredi geldi. Garip. Yani yüz elli kredi. <laughs> Evet. Rare. Evet. Hadi abi. Yani bir tane bir efsane çıksaydı güzeldi ya. Ah be. Bir tane efsane çıksaydı çok iyi olurdu. Evet. altı yüz altmış dokuz altın, üç yüz bir güç puanı, yetmiş dört mücevher, iki yüz D P katlayıcı, yüz elli kredi, bir tane de Kit'in üzülme şeyi çıktı. Emojisi ve bunun da dışında artık yeni yarışmalar falan da gelmiş, böyle oyna deyip ya knockout ya da ruh toplayıcı da oynayabiliyoruz. Ee, ben ruh toplayıcıyı seçiyorum. Ee, öyle yani ruh toplayıcı biraz daha iyi. Şöyle kulüp desem kulüpte artık Mega Kumbara böyle gösterilmiyor. Mega Kumbara böyle gösterilmiyorsa belki neyse sarı güncellemede bir kulüp etkinliği gelebilir. Evet ve burada bir tane de şeytan starr hediyesi var. Hemen şeytan hediyeyi de açalım. Bakalım ne çıkacak.
Hızlıca açıldı. Bir şey çıkmadı, evet. Böyle hıp hızlı açıldı ve bir tane ilk güçlendirme de geliyor yani. Yeni beceri bölmesi açıldı diyor. Tamam, okey okey. Başka bir şey var mı burada? Bence başka bir şey yok. Görevlerde de yeni görevler var ve bunun da dışında yeni sezon diyelim. Sonraki diyelim ve buradan Liu, Angelo ve Meg on bir seviye olmuş ve bronzdan gümüşe, pardon gümüşe düşmüşüz. Gümüşe düştüğümüz için de altı yüz tane gelmiş. Gümüşten de e, gizem, gizemli çıkmaya çalışacağız yani. Şöyle aşamalı serisini açalım. Bunları açalım bir. yüz mücevher. Buradan ne çıkıyor? Şöyle devam. <clears throat> Buradan da kostüm yükseltmesi diyelim ve saldırı efektleri de geliyor artık, güzel. Pro kostüm olarak saldırı efektleri de gelmiş oluyor. Ve artık bunun dışında buraya da yeni bir şey takabiliriz. Mesela bu ne? Düşman yok edildiğinde görünmez olursun. Okey. Bu neymiş mesela? Yok edilen bir arkadaşın yerine iblis hayvan çağrılırmış. Hasar aldığında süper özelliğin dolarmış. Bence bu şimdilik iyi gibi duruyor. Hasar aldığında süper özelliğin dolar. Ama diğerlerine de bir bakalım. Süper özelliğin daha hızlı dolar var. Yani bu da iyi bence. Ben bence bu hasar aldığında süper özelliğin do- doları kullanayım şu Amber için. Ve bir tane maç kazanalım, yani dördüncü olalım. Şurada iki tane serisini de bir açalım. Evet, oyna diyelim. Evet lan, Gus'ı öldürüyoruz öldürüyoruz. Ah be lan. Evet, onu, o hasar yedi, güzel. Gel abi. Aa, onu zıplayacağını düşünmedim. Ali zıplıyordu değil mi? Doğru. <laughs> Unuttum. Neyse, ikinci olduk. Şöyle hemen ee, bir tane iki tane şeytan hediyesi açalım. Birincisinden bir şey çıkmıyor. Hadi ikincisinden bari ufak da olsa bir şey çıksın. Hiçbir şey çıkmadı. Bu ufak. Bu da ufak aslında ama neyse. Neyse, iki tane böyle ilerlemiş olduk. Melek etkinliğinde de zaten buradaki kostüm almıştık. Melek Buster mıydı artık adını unuttum. Burada da Şeytan Fang'i alacağımızı ben şahsen düşünüyorum. Neyse, o zaman bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Yani mega kumbara açtık. Çok bir şey çıkmadı. Aşamalıdan da bir şey çıkmadı yani. Kostüm yükseltmesi aldık. Şeytan etkinliği geldi. Yani böyle bir şey oldu. Haftaya da Trunk geliyor. Trunk karakterini alacağız. Yani şu an erken erişimle geldi. Haftaya şeye gelecek. Kredilere gelecek. Yani krediyle alınabilecek. Stadyumuna eklenecek yani. Neyse, o zaman bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Sağdaki ve soldaki videoları izleyebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve ne diyormuşuz? Bye bye.
And Fang pop into the oddity shop, drop some money for a musty old book. Turns out the book that they took wasn't too good, at least if you're not into demonic possession. Needless aggression filling heads, spilling into the street. Everybody's going mad, furious heat. Sweet demons, Seeing red, bashing up, tearing the city to shreds. Everything's going according to plan. Brawler against brawler, again and again. Did you get the invite, baby? Come on. When this block party's done, there'll be no block left to party on. I'm a real bad player, serious angel slayer.